Herkese selamlar, günaydın arkadaşlar. Bugünkü videomuz motorun karşısında olarak başladık. Ee, şimdi birazdan işten çıkacağım. İşten çıkmadan önce dedim motorun karşısında sizlere motorumu göstererek başlamak istedim. Ee, birazdan ufak çaplı olsun iş çıkışı, e, eve gidiş şeklinde bir e, küçük bir video hazırlamak istedim. Kanalı videosuz bırakmak istemedim. Çünkü biliyorsunuz ki bugün e, yirmi dokuz Mart Arefe günü, yani Ramazan Bayramı'nın arefesi. Yarın nasipse bayram olacak arkadaşlar. Bayramda bir yere gidemiyorum malum. Güvenlik görevlisi olarak çalıştığımız için nöbetteyim. Hatta on iki saatlik bir nöbetteyim. O yüzden de bugün birkaç işim var çarşıda. Onları halledeceğim. Onlarla birlikte sizlere hem bu videoyu çekmiş olacağım hem de ufak çaplı bir video olsun istedim. Videosuz koymak istemedim sizleri. Umarım beğenirsiniz. Haydi şimdi geçelim videoya. İyi seyirler. Evet, iş yerinden de çıktım. İş yerinden çıktım gibi de yavaştan yavaştan şimdi e, gidiyorum. Önce bir sanayiye gideceğim. Orada e, yapılacak işlerim var. Ondan sonra da komple eve doğru yavaş yavaş da ilerlemeye geçeceğim. Bu arada buraya Yamaha bayisi açıldı. E, C N R Motor tarafından. Bir gün sizlerle birlikte burayı ziyaret etmeyi düşünüyorum. Bakarsınız hoşuma giden bir şey olursa da alabilirim de, belli olmaz da. Bakalım nasip ne olacağını bilmiyorum. Şimdi buradan ana yola çıkmamız lazım. Öbür türlü gidemeyiz. Ana yola çıkmak için de biraz çok tehlikeli aslında da. Ama yapacak bir şey yok. İkinci viteste rampayı çıkamadı. Çünkü çok zorlu bir rampa. Ondan dolayı çıkamadı bence. Yağmurlu havalarda biliyorsunuz ki lastiklerin e, kayma e, toleransı çok yüksek oluyor. Hele ki ilk yağışlarda daha fazla yüksek oluyor. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor ki şu anda motor bağırmadan yavaş yavaş ilerlemem lazım. Yeşil yanarken hemen geçelim.
Evet arkadaşlar, gece nöbetindeydim bugün. Gece nöbetinden çıktım. Çıkınca da direkt dedim bir video yapayım bugün. Diğer videoma göre birkaç saat, yani birkaç saat demişim, birkaç gün geçti. Sizleri de videosuz bırakmak istemedim. Aslında çarşıya da uğrasam hiç fena olmayacak. Ya yanımdan niye geçiyorsun? Hadi ben artık bu şeyi yolu kullanıyorum da sen niye buradan gidiyorsun ya? Ya biz motorcular gerçekten bazen bakıyorum şöyle de e, şeyi kullanmasını bilmiyoruz arkadaşlar. Motor kullanmasını bilmiyoruz. Trafik kurallarına uymasını hiç bilmiyoruz. Şu anda benim buradan gitmem bile kanunlara aykırı. Yani trafik kurallarına aykırı bir şekilde ilerliyorum. Normalde burası e, tali bir yol, yani şey yol. Ya ne diyeyim ya. Hadi ben video çekmek için bu bölgeye girdim de yavaştan yavaştan gideyim diye. Ne diye bu yola kullanıyorsun, şey yapıyorsun bilmiyorum. Şu mercek olarak yuvarlak şey taktım. Aynalarda çok sıkıntı yaşıyorum ya. Bunlar yakını göstermiyor. Çok uzaktan gösteriyor. Diğer aynalarda da bir ayarsızlık var. Yarın bir gün onu yapmam lazım. Onu da yapamadım hala. Bir de acemiyim. Acemilikten ziyade de utangaçlığım çok fazla şeyde. Kamera kaydında. Yani bazen gerçekten hani e, kanalım var, şöyle var, böyle var diyemiyorum. Bir utangaçlık başlıyor. Nedenleri bilmiyorum ama daha tam ısınamadım yani. Selamünaleyküm. Hayırlı işlerin olsun. Oy. Evet, yemciden yem aldık. Şimdi de yavaştan yavaştan şeye gideceğim. A T M'ye gideceğim. A T M'den sonra öbür tarafa gitmem lazım. Öyle bir şeyler yapacağım işte. Bak gördün mü? Yukarıya bakıyor, aşağıya bakmıyor. Ya ben anlayamıyorum ya. Gerçekten anlayamıyorum ya. Ya ya motorculuğu mu bıraksak, ne yapsak diye düşünmeye başladım artık kendimce. Bak burada ben hata yaptım şimdi. Panik oldum. Allah.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu anda çok fazla rüzgar alıyor kaskım. Dediğim gibi ya yağmur yağacak büyük ihtimalle. Yağmur yağmadan da eve yetişmem gerekiyor. Ya bu nedir arkadaş? Böyle bir asfalt atma tarzım var ya. Motor resmen yerinden oynadı ya. Buradan da iç kısma girip A T M'ye uğramam lazım. Çocuklar bir şeyler alacaktı en son. Ya nasip. Aslında motorda panik yapan bir insan da değilim. Diyorum ya işte. Kamera olunca işin rengi bende değişiyor. Sanki kamera çekmiyormuş gibi davransam mı diye düşünüyorum bazen. Bazen de e, hiç olmamış gibi mi yapsam, nasıl olduğunu da bilmiyorum da. Bir şekilde bir şey yapmam lazım ki ya da zamanla tecrübe mi etmem lazım ya da tecrübem oluyor, onu da bilmiyorum. Ama bir şeyler yapacağım yani, başka çarem yok. Evin oraya varmam lazım. Evin oradan da baklavacıya varıp baklavayı almam lazım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey ki şey yapacağım. Bayram sonrasında önümüzdeki hafta Cuma, cumartesi, pazar günü bir Kütahya tur düzenli düşünüyorum. O turda düzen, düşündüğüm zaman İki dakika şuraya yana. Ya yola çıkarken direkt şey yapıyorum. Bandajı takıyorum. Bandajı takınca sesim zaten boğuk çıkıyor. Temelli boğuluyorum. Ya şey olarak benim genizimde, yani burnumda et var arkadaşlar. O yüzden konuşurken biraz boğuk çıkıyor zaten sesim. Bandajı da takınca, yüz koruma bandajını takınca bu sefer de ister istemez şey oluyor. Temelli böyle boğulmuş safhasına geçiyorum. Aslında boğulmuş değil demeyeyim de şey yani temelli sesim boğuk çıkıyor. Bu sefer de sizlere olan görüntüyü aktaramıyorum dostları. Ya çektim çekime de tekrardan geride ya bunu da beğenmedim işte bunu yayınlamayayım diye paylaşmıyorum. Belki de öyle defalara çektiğim video var. Her seferinde kendime pratik yapmaya çalışıyorum. Yani alıştırma yapa yapa ulaşmaya çalışıyorum kendime. Ya önce kendim beğenmem lazım ki ondan sonra size paylaşım yapmam gerekiyor. E bu da ister istemez oluyor ya olmuyor. Diyorum ya, yani belki de nereden baksanız bu hafta içerisinde on tane videoyu silmişliğim vardır yani. Sırf yani beğenmediğim için ya da sesimin boğuk olmasından, boğuk çıktığından için. Bak. Hadi bakalım. Eyvah eyvah. Bu ne trafik. Haydi bismillah. Şimdi inşallah kaza yoktur bu yolda. Ki büyük ihtimalle kaza var. Normalde buraya kadar hiçbir şekilde trafik olmaz buranın. Büyük ihtimalle bir kaza var. O kazaya göre şu anda şey oldu. Trafik yoğunluğu var. Neyse ben buradan yavaştan yavaştan kaçayım. Bak otobüs de oradan girmiş araya. Eyvah eyvah. İnşallah kötü bir şey yoktur.
Gerçekten de var ya. Ya diyorum ya işte bazen böyle bir videolar çekiyorum ki bak. Bu da o videolardan birisi olacak şu an herhalde büyük ihtimalle. Hani bak birkaç seferdir kazayı biz atıyoruz. Şimdi de bir kazalar daha varsa da onu bilemeyeceğim. Ama nasıl oldu? Şimdi bir anda kırmızıdan tekrar kırmızıya geçti. Demek ki mesafeleri kısa yanıyor şeylerin, ışıkların. Bu arada yağmur da geliyor herhalde. Aynen. İnşallah kameranın merceğine yağmur gelmez. Gelmeden de güzel bir video çekerim sizler için. Sırf bu videoyu çekmek için zaten şöyle şey yaptım yani. Yani mesafem normalde benim e, buradan sonra bir ışıklar geliyor önüme. O ışıklardan sonra ben normalde sola dönmem lazım. Ama ben sizin için yani video biraz uzun olsun diyerekten sağ taraftan devam edeceğim. Yani yolunu uzatacağım biraz. Kazasız belasız gideyim de. Nasıl gidersem gideyim diyorum ben de artık. Şimdi buradan buraya atlamam lazım. Teşekkür ederim yol verdiğin için. Ya böyle anlayışlı insanları gördüm seviniyorum. Bak mesela önümde araba vardı. O önümdeki arabaya karşılık hemen arkamdaki bana yol verdi. Böyle oldu mu iyi oluyor. Öbür türlü oldu mu yani motorluya karşı bir saygısızlık demeyeyim de. Ya motorluyu düşünmüyor ya. Şimdi hemen buradan geçmem lazım buraya mesela. Burayı da geçtikten sonra o arada tekrardan geri şey yapacağım kendime. Yol vermiş olacağım. Hatta buradan sonrası artık ben yoluma gireyim bari de. Geç. Heh. Herkesin kendi yoluna gitsin artık. Yani şu saatlerde e, iş yoğunluğundan dolayı biraz çok yoğunluk var burada. O yüzden de e, trafikler gördüğünüz gibi yani çok bayağı bir sıkıntılı ya. Bir de rüzgar var, yağmur havası da var. İnanın yani şu an çok tehlikeli bir yolculuk.
Yavaştan buradan hızlıca gidelim artık. Evet, yürüyelim. Aynen yürüdüm. Dediğim gibi arkadaşlar, haftaya cuma, cumartesi, pazar günü uzun bir e, video olacak. Yani bu uzun videoyu da ben üç günlük videoyu e, üçer par-, üç parçaya böleceğim büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. Çünkü e, yani izlerken sıkılmayın diye parça parça hallere getireceğim. Çünkü gideceğim mesafe uzun, yani uzak. Bir de orada bir çekimler yapacağım. Kaplıcalar diyarı olarak bilinen Kütahya Sinop ilçesinde. Yani her türlü bir e, üç farklı video olacak. Gidiş videomuz olacak. E, kaplıcalar videomuz olacak. Bir de dönüş videomuz olacak. Yani üç ayrı videoya dönüştüreceğim. İnşallah da o videolarda da e, izlenim alırız. Hem tatil hem de e, ziyaret olacak bizim için. Öyle bir plan yaptım. Çünkü bayramda dedim çalışıyorum. Bayramda çalışıyorsak o zaman bayramdan sonrasına gitmem gerekiyor. Yani hal hatır gönül alma gibi bir şey oluyor artık. Şuradan yolumuza geçelim. Şöyle bir şey, prova yapıyorum ben mesela kamera kaydını açmadan önce. Yani provada çok güzel konuşuyorum. Ne konuşacağım da aklıma geliyor. Çünkü zaten provasını yaptığım bir şey. Niye ben motor üzerine çıktığım zaman bu konuşmayı gerçekleştiremiyorum onu bilmiyorum. Yani orada bir sıkıntı var. En sonunda o yoldan ayrıldık. Burası da biraz şey, rampa. Hem rampa hem de viraj şeysi. Çok derin bir viraj. Yani orada ne konuşacağımı bir anda unutuyorum sanki. Ya bazen inanır mısınız şey yapıyorum. Ee, hani bu kaskın içinde nefes almamı bile böyle sanki yani acaba nefesim size ulaşır mı gibicesine nefesimi bazen tutuyorum. Ya o kadar dereceye giriyorum ki sanki ya bilmiyorum, utangaçlık desem utangaçlık değil, şey desem ya bilmiyorum. Gerçekten de e, bu konuda e, diğer motovlogçu arkadaşlardan izleyen olursa, bana yardımcı olurlarsa çok sevinirim.
Kanalımız bildiğiniz üzere daha çok yeni. Yeni olmasına rağmen sekiz yüz kırk üç abonedeyiz. Geçen sekiz yüz kırk beş abone dedik ama şimdi sekiz yüz kırk üçe geri düştük. Yani zamanla e, büyüyecek. Demek ki e, o sekiz yüz kırk beş iken iki kişi beğenmişmiş daha öncesi videolarımızı. Sonradan geri artık beğenmedi mi artık ne olduysa çıkma kararı aldılar. O çıkarken de tabii ki e, canı sağ olsun. Sonuçta e, herkes e, beğenmeye şey değil. Bayağı da soğuk hava ya. Ya normalde yirmi dokuz otuz derecelere görmüştü iki gün öncesi falan. Şimdi hava tekrar böyle e, dokuz on derecelere geri düştü. Dün burada bir tane kaza olmuştu. Aslında kaza değil de şey oldu. E, kamyon, damperli bir kamyon, tır diyeyim daha doğrusu, kamyon değil, tır şey yaptı. Yolda giderken e, dorsayı düşürdü. Dorse düşünce de otomatikmen görseniz dorse kaldı, adam ilerliyor. Bir baktım <laughs> dor-, dorse yolun ortasında duruyor. <laughs> Adam ilerledi gitti. Ondan sonra nasıl mı baktı ark-, arkasına, nasıl olduysa bilmiyorum. <laughs> Ondan sonra ileride durdu adam. İyi Allah'tan şey gelmiyordu yani, e, tırın arkasından hızlıca bir araba gelmiyordu. Allah korusun, düşünsenize aniden bir dorsenin kopup yolun ortasına lak diye kaldığını. Allah korudu ya, gerçekten de Allah korudu. Ve e, köye geldik arkadaşlar. Yani ne kadar da yolu uzatsam da yani fazla bir mesafesi yok. Gedi'yi on kilometre yaptım. Bir de çarşıda biraz göründük işte. Onları hallettik. Yine yani ne kadar da olsa yine e, bu kadar sürdü. Zaten videonun başına belirttiğim gibi fotoğraf, yani videosunu gösterdim motorun. Ee, gördüğünüz gibi motor hani hız motoru değil arkadaşlar. Yani chopper tarzı Çin malı, e, mondial motor. O yüzden de pek fazla hıza da gelmiyor. Ben hızlı zaten normalde gidiyorum da yani o kadar şey yapmıyorum. Fazla gitmiyorum çünkü zaten belli süreden sonra artık böyle bunlar da cıvatalar gevşiyor, bir şeyler oluyor. Çatır çutur bir şeyler kopuyor. O yüzden de zaten de hızla yapmıyorum kendim bunları.
Oo, gerçekten de hava soğudu. Akşam gece birde işe gideceğim. Öğlen birde çıkacağım. Bu da ayrı bir zor. Birkaç gün bu video umarım birkaç günü kurtarır. Gönül ister ki her günüm bir video ile geçsin ama maalesef yani, e, dediğim gibi evin bahçesinde uğraşıyoruz. Doğal bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Ondan sonra, e, oradan bu işi bitirip işe gidiyorum. Bir sekiz saatte orada çalışıyorum. Oradan geliyorum yorgun argın eve uyumaya çalışıyorum. Ya muhakkak bir şey daha çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Bu köpek bana saldırıyor her seferinde. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma beğeni, beğeni yapıp paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi sizden daha çok seven Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.